Yusuf, Yusuf, biz markete geldik. Hadi gidelim bakalım. O istediğin pervaneli oyuncaktan var mı? Hadi yürü bakalım. Hadi yürü bakalım, yürü yürü yürü. Hadi yürü bakalım içeri. Hadi yürü bakalım anneciğim. Hadi yürü yürü yürü. Yürü bakalım. Hadi. Hadi gidelim bakalım var mıymış istediğimiz oyun.
İstediğim paranları bu. Kız bunu şeker
Tamam. Bakalım. Bakalım o senin pervanelilerden vardır belki. Aha, yeri burada. Dur bakalım.
Evet,
Dur bakalım. Değişik değişik bir sürü var. Aha, aha Yusuf, Yusuf bak karpuzlusu orada.
evet. Evet, karpuzu orada.
Bak bak bir kay bakalım. Bir kay bakalım, bir kay. Evet, ben gördüm orada.
Evet, ben de gördüm.
Bak burada değişik. Bak Yunuslu da varmış.
Yunus.
Hangisini istersin?
Bunu istiyorum, bunu istiyorum.
Bak burada bir tane karpuzlu buldum.
İki tane. Evet.
Bir tane de ananaslı buldum.
Evet, iki tanesini istiyorum.
Bak bakayım çalışıyorlar mı onlar?
Tamam bakayım.
Ver birini tutayım da ver.
Bakayım. Evet, çalışıyor.
Evet. Evet, ananaslıya bak bakalım bir de.
Tamam.
Tutayım ver, karpuzluyu tutayım ben. Bırak.
Tamam, karpuzu tut bakayım.
Evet.
Aa, ananası da çalışıyor.
Çalışıyor mu bunlar?
Evet, bunlar çalışıyor.
İstediğin oyuncaklar mı bunun ikisi?
Bozulmamış. Evet, bozulmayacak ya.
Evet. Bizim evde bir tane elmalımız vardı, bozuldu değil mi Yusuf?
Evet, bir tane yemeğimiz vardı, bozuldu. Biz de yenisini aldık.
Evet. Bak bakalım başka istediğin oyuncak var mı orada?
Tamam bakayım. Hiçbir yerde yok.
Bak bakalım bak. İki tanesini öyle yukarıda bırakmışlar. Tam da bizim istediğimiz oyuncaklar.
Evdeki yok zaten.
Ördekli yok ki anneciğim.
Evet, evdeki yok. Burada seviye var.
Evet, başkaları var. Bak bakalım iyice, istediğin başka bir şey var mı burada?
Evet. Tamam. İşte de başka bir şey yok.
Tamam, hadi o zaman gidelim. Hadi bakalım.
Tamam. Tamam, hadi parasını ödeyelim.
Evet, gidelim, parasını ödeyelim. Hadi yürü bakalım Yusuf.
Tamam. Tamam.
Beğendin mi? İstediklerin mi onlar senin?
Evet, onlar benim en sevdiğim paranları.
Bakayım bakayım, bir göster bana onları. Hem karpuzlu hem de ananaslı, çok güzel bunlar.
Evet, ananası birisi karpuzlu. Ama bunun kanadı yamulmuş biraz.
Anlamadım, bana dönüp anlatır mısın?
Bunun kanadı birazcık yamulmuş.
Tamam, yamulsun anneciğim, biz onu düzeltiriz, tamam mı?
Tamam, ben bir yere düzeltemiyorum.
Tamam, ben onu evde düzeltirim Yusuf.
Tamam. Ama ikisi daha güzel. Birisi sarı, birisi yeşil.
Evet anneciğim, hadi gidelim bakalım. Evet, hadi çık bakalım, burası daha değişik bir kaydırak Yusuf. Hadi çık bakalım anneciğim. Hadi bir. Aa, çıkamadım mı?
Çıkamadım mı? Aa, burası daha büyük bir kaydırak, fark ettin mi Yusuf?
Evet, bu işi daha büyük bir tane kaydırak.
Evet, az öncekinden daha büyük. Hadi çık bakalım.
Kimden daha büyük?
Az önceki yeşil kaydırak daha, daha ufaktı anneciğim.
Anne!
Evet, burası büyükler için. Sen artık büyüdün. Hadi çık bakalım. Dizini koymadan çıkamıyor musun Yusuf sen? Yusuf, bekle geliyorum. Pembeye mi gidiyorsun? Bekle bakalım, geliyorum ben. Bekle. Hadi gel bakalım pembeye. Hadi. Anneciğim o pembe değil ki, o mor renkli. Hadi in bak.
Ben moya geleceğim, moya.
Bence önce sen diğer taraftan kay.
Ama ben moya istedim.
Anneciğim şimdi oradan inemezsin. Bu taraftan kay önce. Soldan kay. Yusuf gördün mü? Yusuf, Yusuf gördün mü kuşları? Oo Yusuf, bir sürüler gördün mü? Aa, hepsi birden uçtu. Görüyor musun? Hepsi birden dönüyor. Gidiyorlar mı yoksa?
Evet, evet. Çünkü yuvalarını çok özlemişler.
Nereye özlemişler anneciğim?
Evet, yuvalarını çok özlemişler.
Yuvalarını mı özlemişler? Bakar mısın hepsi nasıl dönüyor?
Evet. Canavar gibi.
<laughs> Nasıl uçuyorlar peki?
Canavar gibi.
<laughs> Canavar gibiler mi?
Evet, canavar gibi.